Hepinize selam dostlar, kankalarım. Ne? Oğlum hepinize selam dostlar, kankalarım ne ya? Arkadaşlar. Kulübümde hiç kimse yok. Asıl konumuza gelelim. Şöyle. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ta kulüp kurdum. Bu arada bir kişi bir kişiyiz de. Ee, şöyle ben kulüp kurdum arkadaşlar. Biliyoruz benim bu. Allah Allah. Şey. Ben bir kulüp kurdum. GAMERKİNG Y T. Zaten um, ismim de GAMERKİNG ama Y T'yi de koyacağım arkadaşlar. İsteyen kulübe gelebilir. Burada mega kumbara kasılır, mini game oynanır. Mini game yapmak isteyenler yapar, onları da oynarız. Evet arkadaşlar, onları da oynarız. Yani gelmek isteyen gelsin, zaten gelirsiniz. Çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.